Şöyle ifade edeyim, Galatasaray Rennes kulübünde forma giyen e, Doué'de bayağı bir yol e, mesafe kat etti. Artık hani transfer imza aşamasında olduğunu söyleyebiliriz ama orada oyuncu tarafı da e, kulüp tarafı da yani biraz daha bazı isteklerde bulunuyor. Galatasaray'da son, son anda bir pürüz çıkmasına karşı Doué operasyonuyla birlikte e, eş zamanlı bir operasyon daha e, yürüttü. Bu operasyonun ismi e, Amar Dedic, e, Boşnak oyuncu, e, Salzburg'da forma giyiyor. Geçen sene de e, Salzburg'da gerçekten ekstra bir performans gösterdi. beş gol, dört asistle e, sezonu tamamlayan bir oyuncudan bahsediyoruz. E, Doué'de böyle olağanüstü bir durum olup pürüz yaşanırsa Galatasaray burada da bir yol e, mesafe kat etmiş durumda. Normalde e, on beş milyon euroluk bir çıkış maddesi var bu oyuncunun. Ama Galatasaray burada da e, pazarlıkları yedi sekiz milyon euro seviyesine getirmiş durumda. E, oyuncunun Avrupa'dan da pek çok talibi var. Ama şunu da söyleyeyim, Okan Hoca'nın birinci önceliği Doué yani. Onu ifade edeyim.
Doué olmazsa, Dedic olursa, Dedic için ne anlatabiliriz?
Evet.
Nasıl bir oyuncudur?
Yani Dedic şöyle söyleyeyim, e, gerçekten şu an Avrupa'nın en gözde e, beklerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Hücuma da çok yatkın bir e, oyuncu. Zaten istatistikleri de bunu gösteriyor. E, zaten Salzburg, işte Salzburg sonrası genelde işte Leipzig e, gerçekten özel yetiştirilen futbolcular olduklarını, özel bir tedrisattan geçen futbolcular olduklarını söyleyebiliriz. E, Okan Hoca yani Doué'nin hem savunma emniyeti hem de hücum konusunda geliştirilebilirliğinden e, ve karar alma e, mekanizmasından dolayı onu e, çok istediğini söyleyebiliriz. Dedic'le Doué arasında çok büyük bir fark yok ama Okan Hoca'nın birinci önceliğinin Doué olduğunu ifade edebilirim. E, bu arada hakikaten çok Dedic'i de çok ciddi kulüplerden e, istiyorlar. Doué de aynı şekilde. Şu an e, hani Rennes kulübüyle de Galatasaray arasında biraz böyle bir e, sempati oluştu. E, oradan gelen, Fransa'dan gelen e, oyuncuların Galatasaray'da çıkış yapmasından kaynaklı. E, ama e, şu an eş zamanlı bir operasyon olduğunu yineleyelim. E, ama Doué çok yakın Galatasaray'a bir yandan.
Evet.